Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte efsane serimiz kanat kariyerimizin 3. bölümüyle devam ediyoruz. Evet, şimdi ilk maçımız Manchester City'ye karşı, Haaland'a karşı oynayacağız. Bizim gollerimiz onun gollerinin önüne geçecek. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi Manchester'a bir iki tane gol çakmamız lazım. Kendimizi göstermemiz lazım bu ligde artık. Evet, 1-0 geriye düştük, şaşırmadık. Şimdi korner gelmiş. Oğlum bak şu adam gidiyor. 20 numara gel lan buraya. Hey sen kırmızı şortlu.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bak ne oluyor lan, kamera bir anda döndü. Aferin. Uzaklaştır. Bak pası geri vermesin oraya. Oğlum alın lan şu topu. Aferin. Bak yukarıdan koşuyorum. Oyna lan bana. Geriye dön lan. Geriye dön lan. Allah belanı.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor.
Oğlum bak gelişine vurdum. Ne oldu lan? Offside oldu. Allah belanı ya.
Cancelo yıkıldı.
Evet, şimdi bir köşe vuruşu geldi. Ben açıyorum ortayı. Oğlum bak vurun lan kafayı. Çok iyi açtım. Hadi bak geriye oyna, buradayım. Hocam çok zayıf vurdum ya. Şöyle şuraya açtım ortayı. Vur lan kafayı. Bizimki vurdu. Ver lan geriye. Allah belanı hocam. Hocam bu golü ne böyle ya? Nasıl vurdum ama kaleye füze yolladım resmen. Kameraya koş.
Anne!
3-1 bitti, Allah belanı ya. Evet, şimdiki rakibimiz Aston Villa. Şimdi bunlara çakmamız lazım artık. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi kendi evimizde, kendi stadımızdayız. Dikkatliyiz. Bu maçı yenmemiz lazım artık, yoksa küme düşecek takım. Evet, şimdi bir kontratağa çıkıyoruz. Benim önüm çok boş. Bak şimdi Bellergarde, bak buradayım. Neto. Neto oğlum ters tarafa dön lan. Geriye dön lan.
Pas versene oğlum.
Hocam Neto. Hocam Neto çok şerefsizce oynuyor. Şimdi bak şuraya doğru açtım ortaya, kafa gol. Vur lan. Allah vur lan. Vay senin kafana ben ya. Ver lan, buradayım. Tamam şimdi çekilin lan. Allah. Martinez dedi oğlum ne oluyor lan, füze geldi dedi resmen. 1-0 geriye düşmüşüz. Oğlum bak çok iyi yere pas verdim. At onu artık. Allah belanı ya. Onu da at artık ama be kardeşim. 2-0 kaybettik. Evet, şimdi 3. maçımıza geldik. Artık bunları yenmemiz lazım. Yoksa hocanın kariyeri tehlikede. Evet, şimdi onların vuruşuyla başladı. Şimdi koşuyoruz. Bak top benim önüme geliyor. Önümde boş. Şöyle bir koşacağım. Hemen aldı mı? Alamadı. Vermedim o topu. Al ve bakayım. Ramos. Bak geri oyna Ramos. Ramos bak geri oyna. Dön buraya. Ramos şerefsizlik yapma Ramos. Ramos şerefsizlik yapma. Allah belanı nereye attı ya? Evet, şimdi bir penaltı geldi. Üstüne vurdum. Sağ atla lan. He, böyle folloş ederim oğlum adamı. Koş lan. Gol sevinci yap lan. Ben buradayım diyor. Sü yap.
Push oyun. Niye kesiyorsun orada? Şimdi. Of, fena bir çalım attım. Çekil. Çekil. Şuraya verdim pası. Neto. Neto adeta mal gibi vurdu. Neto.
Oo.
Ata hiç etti. Bak şimdi koşuyoruz. Güzel yerden koşuyoruz. Geriye döndüm şöyle bir. Al lan. Hocam adama pas verdim yanlışlıkla ya.
Kardeşim hiç telaş yapma.
Kazandık mı lan? Kazandık oğlum lan. İlk defa kazandık. Evet, şimdiki rakibimiz Newcastle United. Bunları artık çakmamız lazım. Artık bak bir galibiyetimizi aldık. Bundan sonra devam ediyoruz. Bekleyin oğlum. Eceliniz geliyor.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Evet, bir tane galibiyet aldık. Takımdakiler dedi ki yeter bu kadar. Fazlasına gerek yok. Evet, şimdi önüm bomboş. Koşacağım. Golümü atacağım. Kendime çok inanıyorum. Çekilin lan. Oğlum bak çekilin lan. Fena koştum. Hop. Hocam aşırtmayın. Ne biçim koydum.
Wow. Demek çok çete arkanda.
Bak orada bir sessiz oldum çünkü gol olacak mı diye bekledim. Suyu yapacak mı? Suyu yapmadığı taraftarlara gittik. 1-1 olmuş. Ya hocam bu defansı değiştirin siz ya. Bu defans bir özürlü ya. Hocam bak geriye şöyle bir döndüm. Bak şuradaki adama verdim. Paslarımız bok gibi ya. Adama bile pas atamıyoruz ya.
Hay anasını satayım ya.
Evet, şimdi karşımda şimdi adam var. Şöyle bir çalım manyağı yapacağım onu. Hop. Şuraya verdim. Geriye oyna. Bak buradaki Emmoğlu'nu oynadım. Hadi sen de oynadın. Vur lan. Hocam. Özürlü takım ya. 2-1 kaybettik bir de.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz?
Evet, şimdiki rakibimiz yine Korsanlar. Bunlarla zaten birinci videoda oynamıştık galiba. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi bu maçı da yenmemiz lazım. Zaten hep yenmemiz lazım da bir türlü yenemiyoruz. Şimdi bizden bir atak geliyor. Bak şu önümde bir tane dayıoğlu var. Şuraya oynadım bak, güzel yere verdim. Bak geri oyna. Geri zekalı. Mal. Nereye atıyorsun ya? Adamın üstünden pas atmaya çalışıyor bana. Evet, şimdi bir korner geldi bak. Korneri şöyle açtım ortayı. Vur lan kafayı, gol. Ya senin ben. Ver lan bana. Heh tamam. Şuraya verdim bak. Önümdeki adama verdim. Hadi vur lan Gomez. Sen de ver. Hadi lan git lan. Vur lan. Aferin lan. Oğlum adam aldı topu. Messi gibi çalımladı herkesi, gitti golünü de attı. Evet, şimdi sağdan yardırıyoruz bak. Koşuyorum. Koşuyorum. Dur lan, top çıkıyor. Açtım ortayı. Vur lan. La oğlum nereye atıyorsun ya? Ya bu Neto mal hocam ya. Bu Neto'yu dövelim biz ya. Şimdi dakika 83, top yine benim önüme geldi. Hop bak şimdi sakin olun. Herkese diyorum ki calm down. Bak ver bakayım. Hocam. Hakem. Aferin lan, yine attı adam. Bu aynı adam bilmiyorum ki. Helal lan. Bak ilk defa gerçekten adam gibi oynadı. 2-0'da yendik. Evet, şimdiki rakibimiz Tottenham, Bursaspor, Manchester United gibi bir karşılaşma. Evet, şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Bunları yenmemiz lazım. Evet, ben bu takımdan transfer olup Türkiye'ye dönmek istiyorum dedim
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
hocaya. O da dedi bakarız dedi. Evet, Allah'a şükür 0-0. Bak 25. dakikaya kadar gol yemeden gelmişiz. Yani bu takım kesin şampiyon bu sene. O sene bu sene.
Oğlum bak dur lan. Hop verdim sana. Vur lan. Ramos. Verdin sen de. Neto. Özürlü Neto. Ver vur lan Bellegarde. Vuramadı. Olsun en azından güzel geldik. Dakika 56 yine gol yememişiz oğlum. Bu takıma ne oluyor lan? Takım kendine gelmiş. Şuraya verdim. Vur lan Ramos. Ya Ramos. Hocam böyle özürlü bir forvet olamaz ya. Bu takım şu sağ tarafı komple özürlülerden oluşuyor ya. Bak verdim. Ya ben de özürlüyüm herhalde. Biz üçlü olarak ileride üçlü özürlüyüz. Evet şimdiki rakibimiz Fulham City. Bunlara artık yenmemiz lazım. Evet şimdi onların vuruşuyla başlayacak. Hadi çocuklar dedim. Yardırıyoruz dedim. Evet şimdi bir kontra atağa çıkıyoruz. Bizim Emmoğlu'nda top. Hadi lan bak ver bana şuraya. Ver şuraya. Verseniz oğlum. Bak ver. Bak takım bana pas vermiyor. Şu an çok sinirlendim. Ver. Çekil. Hop şöyle bir daha geri döndüm. Vurdum. Vur lan bir daha. Hocam ya adamın üstüne vurduk. Evet şimdi bak ortayı açıyorum. Herkes hazırsa geldi top. Vur kafayı. Ya bir tane kafa vuran adam yok takımda ya. Evet bak şimdi soldan yardırdım. Güzel geldim. Şöyle bir geriye döneceğim. Çekil. Al lan pası verdim. Neto vur artık Neto. Aferin lan. Özürlü Neto gol attı lan.
Kaf Dağı'na kaçsam da.
Oğlum bu adam bile gol attıysa var ya. Allah belanı versin hocam ya. 1-1 bitti ya. Evet şimdiki rakibimiz Arsenal. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Ben şu solda dikiliyorum. Elimi açtım, ısındım. Şimdi golleri çakacağız onlara. Evet şimdi Arsenal'den bir köşe vuruşu geliyor. Oğlum durun lan. Bak herkes tutsun adamı. Ben vurdum hocam, sakin. Allah belanı, adamın önüne gitti. Alın lan o topu. Aferin. Şimdi dakika 15 top benim önümde. Herkes bir özürlü gibi nereye bakıyor? Bilmiyorum. Şu boştaki adamı attım. Bellegarde bak. Vurursun sen. Vur lan. Aferin lan sana. Köşeye ne biçim gömçürdü lan. Evet şimdi 2-1 olmuş. Biz atıyoruz. Bak 1 atıp 2 yiyoruz her zaman. Mükemmel bir takımız. Bak şimdi dur bir. Hocam önümdeki adamı düşürdü hocam.
Öyle mi sakat malak çapılak mı yamulak mı?
3-1 oldu Allah belanı. Şimdi penaltı geldi, adamın üstüne vuracağım. Ben her zaman üstüne vururum, bu puşta yiyecek şimdi. Abandım zaten. Uy, koş lan. Koş lan, sevinci yap. Koş, sevinci yap. Sü yapıyor. 5-2 bitti.
Dayı bu ne amına?
Bizi folloş etti adamlar. 5 tane atmışlar. <laughs> Hain köpekler. Buldukça atmışlar. Geldikçe atmışlar ya. Evet şimdiki rakibimiz Burnley. Bunların logosu değişmiş lan. Güzel olmuş ama şimdi maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi kendi stadımızdayız. Akşam bir maç oyun. Evet şimdi soldan yardırıyoruz. Önümde bir tane adam boş var. Mesela. Bak şimdi çekilin. Bak fena koşuyorum ama bu hayvan oğlu hayvan benden daha hızlı koşuyor. Nasıl olabilir bu? Ya bak ara pasını böyle atamazsın, tamam mı?
Yeter lan yeter!
Böyle bir ara pası yok. Yine penaltı geldi oğlum. Bak sürekli penaltı geliyor zaten. Bu sefer üstüne atmayacağım, köşeye vuracağım. Bu şerefsiz bizim maçları izlemiştir şimdi kesin. Hop tak. Tam iyi de vurdum bak. Bak gördün. Sü yap, sü yap. Tak çabuk. Bak.
Şimdi bak soldan top önüme geliyor. Oğlum dur lan, öldürdü adam benim var. Ağzıma girdi resmen ya. Kafa atsaydı hocam, dövseydi bizi ya. Şimdi bak yardırıyoruz. Offside'deyim herhalde. Ver lan buraya. Bak gördüm şuradaki adamı. Hocam yine özürlü bir ortamımızı açıyoruz. Fullledim. Vurun lan. Oğlum helal lan. İlk defa gol attık lan.
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Buradan oynuyor. Bitti, anladın mı benim için?
Aynen öyle.
Ben
Kornerden gol attık lan. Büyü bozuldu lan. Takım 10 maçı kaybedip bir maç kazanıyor. Tekrar 10 maç kaybedip bir maç kazanıyor. Oğlum bu takım var ya. Evet, videomuz sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Serimizin diğer videolarını da sağ üstte karttan izlemeyi unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.